Hepinize merhabalar. E, projemin adı Napier'in Kemikleri. E, Napier'in Kemikleri on yedinci yüzyılda John Napier tarafından bulunmuştu. E, bulunma amacı ise e, o zamanlarda bugünkü e, hesap makinesi gibi bir alet olmadığı için e, çarpma bölme işlemleri yapmakta zorluk çekiyorlardı. Ve bunu nasıl daha kolay bir hale getiririz diye düşünerek böyle bir e, abaküs tasarlamışlar. E, Abaküsün e, sol tarafında birden dokuza kadar sayılar yer almaktadır. Bunlar e, indeks çubuğu da denmektedir buraya. E, burada ise on tane kemik adı verilen çubuk bulunmaktadır. Bu çubuklarda dokuz bölme vardır. En üstte e, rakamlar yazarken onun altında köşelerinden ayrılmış karelerde ikiden dokuza kadar olan sayıların katları mevcuttur. E, çarpma işlemi, çarpma işlemi yaparken yapacağınız sayıyı ayarlıyorsunuz buraya göre. Örnek olarak da e, iki yüz kırk üçü altı ile çarparsak altının sütunun satırındaki sayıları çapraz olarak toplayıp cevabı bulabiliriz. İlgileriniz için teşekkür ederim.